CV'nize asla yazmamanız gereken 5 kelime. Birinci kelimemiz tecrübeli. Kendinizi etiketlemek yerine kanıtlayın. 3 yıllık tecrübeliyim demek yerine 3 yıl boyunca falanca projeyi yönettim deyin. İkinci kelimemiz çözüm odaklı. Bu herkesin kullandığı bayat bir klişe. Bir problem durumunda ne yaptığınızı anlatın. Mesela şirket verimliliğini yüzde kaç artırdınız? Üçüncü kelime çalışkan. İnsan kaynakları uzmanı sizden tanım değil, eylem bekliyor. Sadece çalışkan olduğunuzu söylemek yerine bu çalışkanlığın sonucunda elde ettiğiniz başarılardan bahsedin. Dördüncü kelimemiz sorumluluklarım. Özgeçmiş bir görev listesi değildir. Sorumluluklarınızı değil, başarılarınızı yazın. Unutmayın, görev değil, etki bekleniyor. Beşinci ve son kelimemiz Microsoft Office kullanımı. Artık bu bir beceri değil, bir beklenti. Ancak eğer ileri düzeyde Excel makroları yazabiliyorsanız sadece onu belirtin. Bu belirsiz, şişirme kelimeler yerine güçlü eylemlerle veya sayılarla konuşun. Ölçülebilir sonuçlar özgeçmişinizi zirveye taşıyacaktır.